Hepinize merhaba arkadaşlar. Buraları hızlandırdım biraz. Yeni videoya hoş geldiniz. Fifa kariyer moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, maça girerek başlayacağım direkt. Fazla uzatmayacağım. Umarım güzel bir video çıkartırız. Videoyu beğenirsiniz. Ve maça girdik.
And the substitution will occur now.
Taraftarlarımız çok coşkulu. Bizi bekliyor. Gradel, oğlum ben kullanıyorum sandım. Nasıl sevindim ya.
Into the box it goes.
Gradel kullandı.
Well, clattered away.
Evet. Top kafalardan sekti. Ne oluyor lan?
Giving the ball to the opposition that time.
Ananı satayım. Top bize bir inmedi. Çok güzel. Kaptık topu. Top bizde. Gidiyoruz. Haydi. Hoca. Tekrar top bizde. Bir şut.
Well, for power, 10 out of...
Dışarıya.
Plenty of support here.
Topu tekrar kaptık. Bir çalım. O adamı pazara gönderdik.
Has eyes for goal.
Bir şut.
And just too much.
Allah belanı nasıl.
A very effective challenge put in.
Kaptık topu tekrar. Top istiyoruz. Top istiyoruz. At, çok güzel bir pas.
Opportunity it is.
Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hadi. Hadi bu gol olsun.
Could be. Oh, and...
Ama tekrar kestik topu. Ananı avradını. Bir pas atamadık lan. Ağzına tüküreyim böyle işin.
Well, they'll be happy to have regained possession.
Tekrar kestik topu. Verdik pasımızı. Diyoruz.
Yatabare.
Pas istedik. Aldık topu.
Well, that's a well-timed pass.
Bir pas daha. Top bizde.
Tremendous block.
Aldık topu. Baktık kaleye. Bir şut.
Well, not too...
Tekrar top istedik. Aldık. Gidiyoruz. Verdik pası. İçeri doğru.
The chance is on.
At bana. Bir şut. Kaleci.
Oh, good. But attacking possibilities.
Aldım topu tekrar. Verdim pasımı.
Must take the lead here.
Asist gelir mi hocam?
And they do.
Gol. Çok güzel.
And with so little time left, that will...
Asistimizi yaptık. Topu tekrar kaptık. Hocam. Faul. Hoca faul vermedi arkadaşlar.
Well, the fans are driving their team on here, but can they respond with a goal?
Yapacak bir şey yok. Lan adamı durduramıyorlar lan.
Time is running out.
Well, in terms of added time, a minimum of 1 minute.
Hadi lan oğlum, önünde bassana.
Well, on the attack, hunting for a late equaliser here.
Aldı topu. Çok güzel.
And that is that, the referee.
Ve maç.
Shutterstock Music.
Evet arkadaşlar.
And a substitution in the offing.
Yeni maçımıza geçtik. Umarım bu maçta güzel bir performans sergileriz. Hatay'a karşı oynuyoruz. Umarım güzel bir maç çıkartırız. Korner kullanıyoruz.
Who can he pick out?
Bir kafa dışarı.
Alert defending.
Ne yaptın lan? <laughs>
Good pressure, can they make something of this?
Top kaptık, çok güzel, hadi. Gol gelir mi hocam? Hadi.
And he's made headway. And there it is, the opening goal, 1-0, and they'll...
Vurduk ve gol. Evet. Gol gol.
Slan.
Oğlum gol attığımızdan sonraki tip mükemmeldi. Şimdi bir şut daha kaleci.
Takes the shot. No degree of difficulty.
Aldık pası. Çok güzel.
Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
Bir asist gelir mi? Hadi.
He's in behind.
Yaz onu. Gol be.
It's in. They're looking really relaxed.
Çok güzel. Top kestik. Mükemmel gidiyoruz.
A bit of running room now on the wing.
Haydi oğlum. Hadi. Bir gol daha gelir mi?
Oh, in with a chance.
Şut. Ananı.
Couldn't beat the keeper.
Top istedik.
No one able to do any damage with it.
Kestik. Hadi.
Can he finish? Well, and taken short.
Aldık topu. Çok güzel.
Under no real pressure here.
Sürüyoruz. Haydi oğlum. Allah belanı yaptırdık. Alır mıyız tekrar?
Can he finish?
Bir şut. Kaleci ikinci pozisyon ve gol.
He can't hold on to it. Oh, chance taken. There is opportunism for you.
Mükemmel bir gol.
But a hard to imagine them losing it now.
Topu kestik. Çok güzel. Gidiyoruz. Haydi. Bir şey olur mu hocam? Allah belanı olmadı bizden.
A very good tackle.
Kestik tekrar topu. Gol mü? Gol olsun.
Magnificent chance. And there is the goal!
Gol.
He's found.
Gidiyoruz. Evet. Hadi. Bir şey çıkar mı bu ataktan? 4-0 olmuşuz.
Now, who can he play it to?
Hala bir şeyler arıyoruz. Olmadı.
Putting his body. Well, adding up all the stoppages, we will have 2 extra minutes. Could be a chance to break here.
Hadi.
And they'll regard that as a very disappointing end to the move.
Gidiyoruz. Zaten maç bitti anasını satayım. Bir şey olsa da olmasa da ne. Arkadaşlar bu maçta böyle bitti. Bakalım şimdi ne yapacağız? Maç sonu büyük ihtimal bizi tebrik edecekler.
And there it is, the final whistle. The home fans.
Hadi bakalım.
Excellent, full of energy and pace, and the midfield completely dominated the game.
Evet. Gidiyoruz. Mükemmeliz. Takımız.
It was a great all-round.
Evet arkadaşlar, bir şeyler basacağım, ben buraları hızlandıracağım yine. Evet, İstanbulspor'a geldik. İstanbulspor oynayacağız. Hoca ne anlatıyor? Allah aşkına ne anlatıyorsun ya? Evet, aktiviteleri yaptık. Şimdi maça doğru geçiyoruz arkadaşlar.
Well, they've decided to
Evet, oyuna girdik. Bakalım neler yapacağız. Topu aldım. Bir çalım.
see some progress with the ball at his feet.
Topu kaptırdım. Topu tekrar aldım.
Regain possession.
Bir şut.
It has to be. Oh! Excellent use of the ball as they make their way forward.
Topu kaptık. Şut gelir mi? Olmadı. Tekrar baskıyı kurduk.
And he could be in proper trouble here.
Topu aldık. Bir şut ve gol.
Another goal! And surely there's no way they can throw this away.
Mükemmel bir gol arkadaşlar. Ters ayakla attık. Süper güzel bir gol attık.
Absolutely dominant.
Topu tekrar kaptık.
Well, that's how to put in a clean tackle.
Gol gelir mi?
He's in behind.
Gol gelir mi? Bir şut kaleci.
Great reflex action.
Muslera.
Well, that should have been.
And they're making a change.
Topu kaptık.
Over miss on the flank.
Gol gelsin. Ananı çok açtık lan ayağımızdan.
And it's gone over the line.
Topu indirdi. Mükemmel.
Just 10 minutes to go.
Aldım topu. Bir şut.
He's in here.
Oğlum şanssızlığa bak lan, direğe vurduk.
The inside route looks promising.
Bir çalım attık. Mükemmel bir çalım. Bir şut kaleciye.
And I'll tell you what, playing away from their home patch has been a
Hop.
Pozisyon.
pleasant experience. And based on that challenge, you wouldn't be at all surprised if the referee reaches for...
Mert Hakan gibi.
That was always going to be a booking.
Verdi pası. Orada bir karışıklık çıktı. Başkasına oynadı.
Really getting stuck in.
Şut gelir mi? Bir şut.
It's there for him. Oh, he lost it again.
Kaleci.
Opportunity it is.
Yine bir şeyler oldu arkadaşlar. Topu aldık şimdi.
Big chance it is.
Pas, şut ve gol.
A goal! Well, the electronic board showing one additional minute.
Topu aldık gidiyoruz. Topu aldık gidiyoruz. Son saniyeler, son dakikalar. Bakalım bir şey olacak mı?
And a strong tackle.
Topu kaptırdık. Tekrar aldık.
Well, the outcome is a free kick here.
Faul hoca, ne faul Allah aşkına. Hiçbir şey yok ya şimdi. Oynadı. Oha, o nasıl bir kafaydı. Allah belanı, maç bitti.
And there it is, the full-time whistle.
Arkadaşlar bazı yerleri hızlandıracağım videoda, hani sıkılmamanız için. Umarım videoyu beğenirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gerçekten güzel video oldu. Hani bayağı oynadık ya, güzel oynadık. Teklif gelmiş. Teklife bakalım. Normalde Fenerbahçe'den gelen teklifi reddetme şansınız yok. Ama bekletmemiz lazım. Biraz daha gelişmemiz lazım bence bizim. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitireceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.